Gördük, kaptık bütün tarifi.
Evet, hemen diyelim müşteri geldi.
<laughs> Ha, müşteri geldi.
Ya şey, Caner koş hemen, Caner koş hemen mayayı çıkar.
Bana da misafir geldi.
Yarım maya.
Ha, Melike koş yarım maya çıkar dolaptan.
Yarım maya <laughs> çıkart.
Ha, benim de kız.
Hemen kettle'ı aç. Kettle'ı aç hemen.
Ha, kettle'ı aç hemen.
Çabuk suyu ısıt.
Ha, yaşıyoruz şu an, ısıttık, tamam mı şefim?
Isıttın mı suyu? Isıtıyoruz suyu. Hemen unumuzu ayarladık.
Hemen.
Unumuzu ayarladık hemen. Şu şekilde.
Hemen bakın şu an misafir gelmiş gibi yapıyoruz efendim.
Vallahi her an kapıyı çalabilirler.
Serpil koş doldur.
Bir paket.
Bir paket, bir paket daha.
Ver. Bir paket daha ver.
Bir tane daha.
İki mi yapayım?
Hemen bir tane daha.
Evet, bir tane daha ver. Bir, çabuk.
Çabuk çabuk. Biraz sonra zile basarlar.
<laughs>
Biraz sonra zile, biraz çabuk olalım hemen.
Ama insan bir telefon açar ayol.
Yok,
Lap diye gelinir mi?
Vallahi böyle ani geldi misafir.
açmadılar. Pat diye geldiler. Hani pandemi bitmiş, herkes sevinçten kendini sokaklara atmış, aşılanmışız.
Ani. Suyumuz hazır mı?
Ay ısınıyor.
Nasıl yetiştireceğiz? Çabuk olalım biraz.
Anam mesaj geldi.
Bu yeter. Sen bunu yoğurmuşsun.
Evet evet.
Trafikte 20 dakika sonra bizde Serpil.
Dur ben dökeyim.
Tuz
Hadi.
Ay her yeri
alayım biraz. Tuz alayım hemen.
Tuz tuz Serpil tuz.
10 el batırdı.
Vallahi arabayı park ediyorlarmış.
Arabayı park ediyorlar, aman Allah'ım.
Arabayı park ediyorlarmış.
Anacığım bir söyler yani.
Pandemi bitti. <laughs> Hemen hemen bak şefimin eli yatkın.
Hemen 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 hemen. Tuzumuzu da attık. Evet evet tamam.
Hemen bak şipşak.
Hiç vaktimiz yok.
Lep demeden leblebiyi anladı şefim.
Hiç vaktimiz yok.
Aman işte böyle laps diye misafirlik de ol.
Evet. Bak geldi geldi. Öyle olur misafirlik. Laps diye olur Serpil.
Evet.
Evet, şimdi şefim bize hemen 3 paket maya, bakın yarım saat içerisinde yapabileceğiniz harika bir Bafra pidesi tarifi efendim.
Acilen hemen.
Ne yapıyoruz? 3 dakika içerisinde <laughs> hamurunu hazırlayacağız.
Vallahi ilk defa böyle bir şey yaptım.
<laughs> Bu da çok iyiydi.
<laughs> Spontane. <laughs>
Bu da çok iyiydi. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda canlı canlı.
Evet.
Ay anacığım ben şöyle yaklaştırayım. Her tarafı dağıt.
Aa, Serpil şimdi her taraf batacak.
Her tarafı dağıttık artık ama mutfağa sokmayız misafirleri.
Batacak. Yapacak. Ha, yapacak, mutfağa girmeyecek misafirler.
Mecbur, yapacak bir şey yok. Evet.
Salonda bizim hizmeti bekleyecek.
Aman.
Ha, bak şefim buraya çıkartabilirsin böyle.
Evet.
Tahtanın üstünde yoğur, daha rahat.
Tamam, bitti vallahi.
Bak işte bitti. Şipşak şefim bu işi biliyor.
Aman çay almaya mutfağa bir girseler.
Girmez kimse, izin vermiyoruz.
Mutfak mahvoldu vallahi.
Olsun, senin canın sağ olsun.
Eşiniz evde sokuyor mu sizi mutfağa?
Vallahi mutfağa
Ben olsam sizi sokmam.
beni sokmuyor, almıyor mutfağa.
Almaz, almaz.
Ay akıllı kadın.
Tolga diyor her tarafı dağıtıyorsun diyor.
Kıymetli hanımefendi burada böyle yapıyor. Almam diyor.
Kesinlikle almaz beni.
Ay gülüyor bıyık altından.
Hemen
Yok diyor.
Heh, alayım ben şurada dursun.
hemen sesler geliyor içeriden diyor. Yine Tolga bir şeyler orada yapıyorsun diyor.
<laughs>
Yiyorsun bir şeyler diyor.
Yiyorsun bir şey. Ne yapalım?
Ben de yemek yemeyi de seviyorum.
Bak ama yoğuruyor ya adam, yoğuruyor yani. Yapıyor, yapabiliyor. Bakın 5 dakikada hamur tuttu.
Şu şekilde de böyle
Tolga Şefim
Hah?
hızlandırabiliriz.
Nermin Gül gibi yapsanıza.
Vallahi Nermin Hanım benden daha yetenekli.
<laughs> Estağfurullah, aşk olsun.
Şöyle sol eliniz alttan alttan böyle böyle.
Benden daha yetenekli.
Ben bir yoğurayım mı hocam?
Ha
Evet, evet, evet.
Ben
dayanamadı bak
Biraz yardım,
bir yoğurayım,
dayanamadı.
destek.
ben bir yoğurayım. Hamur
Ha bak bak.
Şu anda asansördeler.
sıcak çünkü. Evet, şu anda asansördeler ve biz daha hamuru
Evet.
Elinizi mi
Ben de hemen
mayalandırmadık.
yıkayacaksınız?
elimi hallediyorum.
Hemen şefim de elini yıkasın.
Ha.
Ben burada.
Nermin ben de buraları halledeyim.
Sen de oraları hallet.
Ay.
<laughs>
Mutfağı batırdık vallahi.
Yo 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 hiç önemli değil.
Kim geliyor? Bütün ekip geliyor stüdyoya. Biz hemen bir hamur mayaladık. 3 paket maya kullandık efendim. Birazcık ılık su ve yaklaşık yarım kilodan bir tık fazla un efendim. Bakın muhteşem bir hamur oldu. Hamur yoğurmayı özlemişim.
Bakın nasıl yoğuruyorum. Sanki hiç yoğurmuyorum.
Bugün yoğuramadı ya da yoğuramayacak diye korktu Nermin vallahi.
<laughs> Evet. Bak, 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 bak. Ya seviyoruz bu işi ya. Bu işi seviyoruz şefim. Gel bak bakayım oldu mu?
Vallahi sen ne yaparsan olur.
Aa, bütün ocak battı yol.
Şefim.
Buyurun.
Yalnız orada
Yetenek sonradan olmaz.
ah <laughs> cansınız, cansınız efendim.
Doğuştan olur.
Hanımının kafa sallayışını görmeniz gerekiyordu efendim. Diyorum ki mutfağa böyle yapıyor. Almam onu ben mutfağa.
Vallahi görüyor musunuz ya?
Öyle mi söylüyor Nermin?
Bakın bakın nasıl
Almaz mısın?
Buyurun efendim.
nasıl hamur yaptı ya. Vallahi
Ben yanınızda
Bak bak.
2 dakikada ya.
çalışmaya başlayabilirim hocam. İyi hamur yoğururum ama biraz bileğim ağrıyor.
Vallahi ya sen de bir misafirleri oyala bu arada.
Bak.
Ben kahveyi söylerim.
Su mu çaylar bir şeyler ver yani o arada.
Hocam.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi 5 dakikada Beşiktaş diyorlar ya.
O hazır. Bak oldu mu, beğendin mi? Heh.
5 dakikada Beşiktaş buna diyorlar işte.
<laughs> Vallahi çok iyiydi. Tebrik ederim.
Şuraya koyalım mayalansın.
Şimdi gelelim bu hamurun özelliğine.
Heh. Buraya koyalım bence onu.
Ha, bunun özelliği şu. Bu hamuru hemen tüketmeniz lazım.
Hı. Heh, çünkü sıcak ve mayalı bir hamur.
Ha, çünkü bu hemen hazır yani.
Şimdi bunu kaç dakika dinlendirsinler hocam?
Yani bunu 20 dakika 15 dakika dinlendirdiniz yeter.
Koyduk buraya.
Yani şu an hemen de yapabilirsin.
Şimdi bu hemen de yapabiliriz ama şurada bir 5-10 dakika dinlensin.
Ha,
Biz o arada diğer pidelerimize geçelim.
bunun özelliği bunu hemen kullanacaksın.
Hı. Bir bez alayım Serpil'im.
Yoksa akşama kalırsa çürür bu yani. Çünkü mayayı fazla attık.
Üstünü örteyim 2 dakika.
Suyu da sıcak attığımız için ne oldu? Çürümeye gider hemen.
Tabii tabii, şimdi bak bunu yapacağız. Hemen sizinle burada yapacağız. Tatlı tatlı, hatta böyle minik pideler yapacağız bununla.
Evet,
Al canım.
Ev usulü,
şimdi şeye geçiyorum.
Yine bu tarafını koy.
sağ ol canım.
Orada.
Heh.
Ne aradınız?
Bu spatula şurada.
Şöyle.
Ha.
Şurayı düzeltelim.
Burada mayam mayalansın. Ne yaptık biliyor musunuz? Ekran başında yeni açacak olan, yeni açmış olan izleyicilerime anlatayım.
Yok buraya, buraya, buraya.
Burada güzel bir hamur yoğurduk. Bu hamuru nasıl mı yoğurduk efendim? Çok az sıcak su kullandık. Hem de bayağı böyle kaynar suya yakın. 3 paket maya koyduk. Bu tamamen yarım saat içerisinde hazırlayabileceğiniz bir pide hamuru oldu. Hamuru güzelce toparladık ve şu an isterseniz bir 10-15 dakika dinlendirebilirsiniz.
Kalsın yanınızda.
Ama vaktiniz yoksa bu şekilde bile direkt yapımına geçebilirsiniz. Tepsi mayası yaparlar değil mi şefim?
Tabii tabii tabii. Her şekilde bunu poğaça olur, börek olur.
Şöyle kapattım. Burada dinlensin.
Her şey olur ama bu arada şimdi
Çok başarılı olmadı mı? Hemen onu da yapalım diyorlar. Minik yapalım böyle ev usulü.
bakın mesela. Bakın şimdi bak.
Heh.
Neredeyse bu çürümeye çok yaklaştı.
Ne diyorlar? Artık yapalım diyorlar.
Neden? Neden? Çünkü maya çok artı çok sıcak suyla yaptık.
3 paket maya var. Evet. Yani şimdi hemen yapalım mı hemen?
Hemen yapılabilecek bir hamurdu. Tabii bununla da yaparız.
Hemen şimdi yapalım diyorlar.
Önce biraz bunu şey yapalım.
Tamam. Tamam.
Önce biraz hafif şey yapayım.
Beraber yapacağız.
Bunu biraz daha şey yapayım. Bakın yakına gelebilir mi kamera burada?
Evet, artık çürümeye, evet, çürümeye yönelmiş yani.
Bakın.
Beni yap diyor artık hamur.
Görüyor musunuz ipeğimsi yapısını bakın. İşte mayalanma şey bu yani.
Evet.
Aktifleşti iyice hamur.
Evet. Şu an mayalanma olduğu için efendim hiç bekletmiyorsunuz.
Tabii. Bu diyor ki beni yapın diyor.
Çünkü 5 dakikalık. Tabii tabii, o beni hazırlayın diyor.
<laughs> Ben hazırım diyor.
Ben bence böyle küçük pideler yapalım onunla. Bir sürü de iç harcımız var ya.
Şimdi bunu biraz geciktirdim yalnız.
Serpil bana kesme aparatını versene.
Yine mayalamasını geciktirdim bunun biraz.
Heh, ver tatlım.
Biraz daha bekleteceğiz bunu.
Dur canım. Bir sileyim yine.
Hafif hafif
Bence direkt şey yapalım. Bezelerimizi yapalım.
Ha, bezeler beklesin orada.
Şöyle.
Siz orada yaparken Ben de diğer hamurdan bu arada yuvarlak yapayım mı?
Aynen. Şöyle. Tamam, siz de yuvarlak yapın.
Vaktimiz var mı?
Var var.
Nasıl vaktimiz yani?
Var var.
Ben bunu yapayım. Ben hanımlara özel, siz de fırın özel.
Şimdi hamur alalım.
Ha sizinkiler.
Hamur rica edelim şefim. Sizi de yoruyorum ama.
Hayır hayır estağfurullah, olur mu öyle şey?
Siz istediğinizi isteyebilirsiniz.
Vallahi çok güzel bir takımsınız. Çok güzel bir ikilisiniz.
Sıcak hamur mayalama tekniğiyle hamurumuz çürümeden.
Evet. Tabii canım ya, Nermin Hanım
Evet, şimdi taktik öğrendim ya, şöyle
Nermin onu sonra kavurmalı yap.
çok marifetli.
arada bir de şey yapayım. Hocamdan çaldıklarımı yapayım.
Estağfurullah ya.
Ev usulü.
Sizi geçemeyiz efendim.
<laughs> Yok yok.
Şöyle aranıza geleyim ben bir tepsi daha alayım.
Ev usulü.
Evet.
Aa bak burada şeyimiz varmış.
Bunlar Serpil'e ancak yetecek.
Dur. Dikkat edin.
O yüzden ben yapıyorum Serpil'e. Serpil pideyi sever.
Ben severim vallahi.
Kütür kütür. Bir havuç yemeği sever, bir de pide yemeği sever. <laughs> Alayım mı Serpil tepsi?
Bakın ne güzel pideler geldi burada.
Fırın yetiştiremiyor size.
Efendim yani burada bütün kanala yeter bu pideler herhalde.
Ben yaptım bunları. Bunları ben yaptım. <laughs> Bunlar minik pideler, bunları ben yaptım.
Olsun bol olsun bütün arkadaşlarım yesin.
Vallahi ben de getirdim ayrıca.
Çok güzel.
Ah Vural abime
Evet.
Tabii pide bol.
versene Nermin.
Herkese pide Kanal 7'ye.
Vural abim buradan hak etti.
Ha ver vallahi bak.
Adamcağız oradan oraya koşturuyor. Oradan oraya koşturuyor.
Ay Emrah kardeşim geliyorum bekle.
Evet, kaşar kavurmalı pişiyor.
Emrah bugün beni çekiyor.
Evet, şurada hazır pidelerimiz vardı.
O yüzden ona reklam arasında torpil.
Çekim oldu. Ha, onlardan şimdi hepsinden yapalım böyle bol bol.
Şunları mı diyorsun?
Evet. O zaman efendim biz lezzetlerimizi hazırlamaya devam edeceğiz.
Bunları ben alayım.
Sizler de ekran başından hiçbir yere ayrılmayın. Çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz.
Onları da buraya koyalım mı?
Akabinde hem tatlımız hem de yine bu görsel şovla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.